Merhaba, yine aldım cihazımı elime. Şimdi de bu cihazı kullandığınızda ne şekilde yan etkiler olabilir, nelerle karşılaşabilirsiniz ondan bahsetmeye çalışacağım. Bu cihazı kullanmaya başladığınızda eğer bilmediğiniz ciğerlerinizle ilgili bir problem varsa öksürük, hapşırık, balgam gibi yan etkiler oluşabilir. Mesela bende alerjik astım durumu olduğu için bununla çalıştığım zaman bazen bana öksürük yapıyor. Ve o öksürük yaptığı zaman ben hani şükrediyorum, oh diyorum. Yani akciğerlerimde her birinde 300 milyon baloncuk var. O alveollerim var. Oh diyorum, görevini yapıyor, çalışıyor. Yani içeride benim atamadığım, yani manuel olarak aldığım nefesle atamadığım birikimi bu cihaz sayesinde artık atıyorum diyorum. Ona seviniyorum. O yüzden normal seviyede gelen öksürük, hapşırık bunlar çok normal. Balgam da geliyorsa bırakın gelsin, çıksın ki temizlensin içerisi. Bunlar hani olabilecek standart yan etkiler. Onun dışında ağızdan kan gelebilir. O zaman doktorunuza başvurabilirsiniz. Eğer bildiğiniz bir akciğer sorununuz varsa, normalde de bu oluyorsa bilmiyorum. Hani bu kısım tıbbi tarafa giriyor. Ben o alana girmiyorum. Bunu doktorunuzla görüşmeniz çok daha sağlıklı olur. Onun dışında şu şekilde kullanırken nefes çekiyoruz demiştik. Nefes çekerken de ne olabilir? Tansiyon çıkabilir, baş dönebilir. Daha önce hiç nefesinizle çalışmadıysanız bu yan etkiler illaki olur. Gözünüz kararır, başınız döner, eliniz ayağınız titrer. Bunlar ilk etapta olabilecek yan etkilerdir ve çok normaldir. Böyle şeyler oldu diye bırakmayın, devam edin hatta. Başka ne olabilir? Beyinle ilgili belki bir sıkıntı yaratabilir. O da hani yüksek tansiyonunuz varsa veya tansiyon probleminiz varsa ve bilmediğiniz bir problem varsa orada hani kendinizi çok zorlarsanız, bir önceki videoda kendinizi adım adım geliştirmeniz gerektiğinden bahsetmiştim. Hani bir anda bunu hızlıca çalışmayın. Eğer öyle yaparsanız evet, yan etkiler daha çabuk ve hızlı, belki de bariz çıkabilir. Ben bazen bu yan etkileri iyi olarak da değerlendiriyorum. Çünkü bilmediğim şeyi bana gösteriyor. Oralara bakmam gerektiğini gösteriyor. Belki de hani bunu hiç yapmasam bilmeyeceğim bana bir şeyler gösteriyor da olabilir. O yüzden ben hani benim bakış açım bu şekilde. Sizlerinki nasıl olur bilmiyorum. Yani böyle değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Ve diğer videolarda da bahsetmiştim. Şimdi nefes çekiyorum ya. Şöyle yapmayın.
Bu değil. Veriyorum nefesimi komple. Verebildiğim kadar veriyorum ve birazcık bekliyorum. Bekleyebildiğim kadar. Herhangi bir süresi yok. Çekiyorum. Kendimi zorlamadan ilk başlarken olabildiğince mevcut halime bakıyorum. Adım adım da kendimi zorlayabilirim. Kendimi tanıdıkça, bedenimi tanıdıkça, bu cihaza alıştıkça kendimi zorlayabilirim. Verirken de aynı şekilde yapmıyoruz. Alıyorum nefesimi. Burnumdan alıyorum. Birazcık tutuyorum. Üfledim, bıraktım. Yine alıyorum burnumdan. Yine birazcık bekliyorum. Ve veriyorum. Yani bu beklemeleri hani adım adım yapın. Çünkü böyle yaptığınız zaman da o yan etkilere daha çabuk gidebilirsiniz ve aslında cihaz da size çok büyük bir fayda sağlamayacaktır. Çünkü işini yapamayacak. Bizim amacımız ne? Bu alveolleri geliştirmek, onları açmak, işini yapmasını sağlamak. Bu cihazın amacı o. Akciğerleri ve kaburga kaslarını genişletmek. Biz bunu yaparsak böyle zaten normalde de böyle nefes alıyoruz. O yüzden birazcık bekleyelim, biraz bedenimizi tanıyalım, hissedelim, algılayalım, o nefese bir doyalım, teşekkür edelim, şükredelim. O şekilde çalışalım ve bu sürede de zaten hani hem nefesimizi yavaşlatmış olacağız, hem alveollerin, akciğerlerimizin tam çalışmasını sağlamış olacağız. Hem de yan etkileri en aza düşürmüş oluruz diye düşünüyorum. Evet, bu konuda da şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olur. Umarım her biriniz bir triflo <laughs> cihazına sahip olursunuz ve hayatınıza katarsınız diye niyet ediyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler.